Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'de bir ayrılık daha yaşandı. Sarı lacivertli ekipte orta saha oyuncusu Sebastian Szymanski, Fransa Lig bir takımlarından Rennes ile anlaşmaya vardı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Kulüpler arasında yapılan görüşmeler sonucunda transfer için anlaşma sağlanırken, Polonyalı futbolcunun kısa süre içinde Fransa'ya giderek resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Szymanski, Fenerbahçe formasıyla geçirdiği süre boyunca önemli maçlarda görev aldı ve zaman zaman skora katkı sağladı. Ancak son dönemde teknik heyetin planları içinde yer almaması, oyuncunun ayrılık kararında etkili oldu. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Rennes'in sunduğu proje ve düzenli forma şansı da transferin gerçekleşmesinde belirleyici faktörlerden biri oldu. Bu transferle birlikte Fenerbahçe, kadroda yeniden yapılanma sürecinde bir adım daha atmış oldu. Sarı lacivertli yönetimin, bu ayrılıktan elde edilecek gelirle yeni transferlere yönelmesi beklenirken, Rennes ise orta sahasını güçlendirerek ligde daha iddialı bir konuma gelmeyi hedefliyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Szymanski'nin ayrılışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.